Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber e, yemek yapacağız köpeklere. Şöyle suyumuzu koyduk. Altında ateşimiz yanıyor. Bugün yemek videosu olacak. E, ateş! Ateş salık arkadaşlar. Efe önünde salık. Efe! Efe nerede? Efe de oralarda arkadaşlar. Poyraz sabah salıktı. Onu bağladım. Şöyle suyumuz var. Ateş gel. Gel. Evet arkadaşlar. Ateş dokuz aylığa doğru gidiyor. Ateş oğlum. Boyu bu kadar kalacak arkadaşlar. Bilenler bilir zaten. Tonya finosu cinsi. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ateşimiz yanıyor. Poyraz! Poyraz! Evet arkadaşlar, Poyraz orada. Ateş. Evet arkadaşlar. Efe de burada. Yürüyüş yapıyor. Şöyle gördüğünüz gibi Efe'nin de dişleri. Efe, gel bakayım gel.
Gel. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan odun alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şunu çekeceğiz. Altına azıcık daha odun atacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi odunumuzu attık. Şöyle ittirdikten sonra şöyle yaparak bekliyoruz. Ateş, ne oldu? Ne oldu? Gel. Ne oldu? Ne oldu? Evet arkadaşlar, şimdi Efe'nin kabını alacağım. Yemek için. Hazırda bulunsun. Ha, bu arada şunu da göstereyim. Efe'nin kulübesini bayağı göstermemiştim size. Bayağı oldu. Şöyle Efe'nin kulübesinin içine şöyle gördüğünüz gibi e, güzel bir halıya benzer şey yaydım. Minder, minderi ortadan ikiye kesince öyle güzel bir şey oldu. Onu yaydım. Çünkü e, Efe'nin önünü de açtım şöyle. Buradan hava geldiği için e, ceyran oluşuyor. Efe de kısa tüylü olduğu için üşüyor. Ondan dolayı Efe'nin de yerini buraya yaptım. Ya, yazın çıkartırım onu arkadaşlar. Şimdi Efe'nin kulübesinden çıktık. Ateş gel. Ateş.
Evet arkadaşlar. Yağmur da yağmaya başladı. Gel. Gel. Hadi Ateş koş. Gel. Yağmur yağıyor. Şimdi arkadaşlar yemeğimiz olurken biz ateşi tarayalım. Gel Ateş gel. Gel gel. Al. Hadi otur bakayım bir. Otur otur. Otur. Hah. Gel buraya. Şimdi nasıl tarayacağız? Bekliyorsun tamam mı? Bekle bekle. Tamam mı? Bekle. Aferin. Bekle. Aynen öyle bekle tamam mı? Aferin bekle. Şş, hayır. Bekliyordun hani. Bekle. Bak çok güzel mama yapıyorum sana. Bekle tamam mı? Aferin benim. Bekle bekle. Sen boş ver onu. Bekle. Dur arkadaşlar şu flaşı da açayım. Daha net görün. Şöyle tarıyoruz. Şöyle kulaklarının aralarını. Hayır. Bekle. Hayır. Şşt, sakın. Bekle. Şöyle de tarıyorduk mu? Ön taraf biter. Bekle tamam mı? Bekle. Aferin. Sen nasıl bekliyorsun? Aferin. Şöyle. Bekle bekle. Gel buraya. Buraya gel. Şşt, Ateş. Gel buraya. Otur otur. Tamam buraları da tarayayım. Bekle tamam mı? Bekle. Bekle. Şş, bekle. Tamam tamam tamam. Bak topaklaşmış oğlum, topaklaşmış. Ben ne yapayım? Şöyle gördüğünüz gibi ateşi de güzelce tarıyoruz. Tamam tamam. Sen boş. Sen boş ver. Gidecek mi? Gel. Evet arkadaşlar. Şimdi bu da bitti. Ateşi gezdirme videosu istiyorsanız hem yorumlara yazın hem de videoyu beğenin. Ateş çünkü sizde çok fazla geziye çıkmadı. Arkadaşlar Ateş yoldaki köpeklere de kafa tutuyor. Onu da görmek istersiniz. Gel Ateş. Buraya gidelim gel gel. Efe'ninki bu. Ateş'inki de bu. Bak.
Ateş gel gel. Bizim suyumuz da az kaldı kaynamasına. Gördüğünüz gibi. Ufaktan biz kemikleri koymaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ateşe de şöyle güzel bir et verelim önden. Sabırsız olmuyor. Evet arkadaşlar, şöyle şu etimizi, kemiğimizi şöyle koyuyoruz. Şu gördüğünüz gibi döktük. Bu benim gözüme az geldi ama bakalım, belki ilave ederim. Şimdi kapatalım. Isısı gitmesin. Yine ateş arkadaşlar bir şeye sinirlendi. Şimdi arkadaşlar etimizi koyduk. Tek geriye kalan ekmeklerimiz var. Ekmeklerimizi de doğrayacağız. Şöyle doğrayalım. Şimdi arkadaşlar etimizi de bu ee, et nereden çıktı? Ekmeklerimizi de böyle doğradık kapların içine. Şimdi tek kemiğimizin kaynaması kaldı. Ateş de yanımda benim, değil mi Ateş? Acıktın mı oğlum? Ha? Acıktın mı? Yerine Efe! Yerine! Yerine yerine yerine! Şşş, Efe! Hadi yerine! Hadi yerine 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 yerine. Evet arkadaşlar. Hadi yerine Efe! Yerine geç! Geç yerine! Yerine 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 yerine. Hadi koş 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 koş. Yerine yerine. Yerine Efe hadi. Yerine. Şimdi gördüğünüz gibi Efe yerine geçti. Önce oraya gitti. Herhalde bir şey gördü orada. Sonra Efe'yi çağırdım. Zaten arkadaşlar Efe Efe'yi küçüklükten beri bizde olduğu için yani eğitim bayağı verdik. Yerine deyince hemen geçiyor gördüğünüz gibi. Buna da inşallah vereceğiz ama bakalım. Gel.
Lan bana niye saldırıyorsun? Ben ne yaptım? Manyak. Neyse arkadaşlar, şu etimiz kaynasın. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı olmuş. Evet arkadaşlar bakın. Ateş yemeğin önünde bekliyor yani. Evet arkadaşlar, şu an yemeğimiz oldu, pişti. İndirdim ben de. Şöyle size de göstereyim. Şu an bu yemeğin olacağı bu kadar arkadaşlar. Daha da kaynatılmaz. İçindeki mineraller bile ölebilir yani kaynatırsanız. Şöyle şimdi bunlara dökeceğiz. Tabii ben dökerken kapatacağım. Çünkü iki elle tutmak lazım. Ağır. Döktüğümde açarım. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yemeğimizin son hali. Şöyle kablarımıza koyduk. Efe'nin kabı şöyle, Ateş'in kabı.